Merhaba arkadaşlar, Minecraft A T ile neydi lan? Survivor neydi lan? Island oynuyoruz.
Ya abi şu ismi söyleme ya.
Kes lan oğlum, bu bizim ismim lan.
Ya senin mi? Senin mi?
Aynen lan, senin mi lan isim? Ha? Kavga çıkar bak burada. Dalarız ha.
Allah istiyor.
Ölüyor, ölüyorum zaten.
Beyler ben şunu şunlara öleyim.
Abi kaktüs
Hah. Alın şeylerimi, bir yeniden doyayım ya.
Dur ben de ölüyorum.
ben almayacağım bir şey ya.
Canımı çoğalt. O da doğru.
Bak ah, alıyordum az kalsın.
Almayın benim şeyleri de ya. Ya da Yunus al sen boş ver. Zaten bir şeyim yok. Bir kılıcımı ver, kazmamı ver yeter.
Oğlum ben kendi şeylerimi alıyorum zaten.
Bir de küreğim vardı.
Ha. Şu killeri de alayım ben.
Alamıyorum lan ben bu eşyayı.
Abi bu ağacın doğması için bir şey gerekmiyor değil mi? Yani yetişmesi için. Saatlerdir ağaç bekliyoruz. Aha ağaç büyümüş.
Yani.
Evet.
Lan dev gibi ağaç var.
Ama ben daha demin kestim bir tane de o büyümüşse bilmiyorum da. Ben şu anda yerdekileri alamıyorum.
Ben bir tane şey alayım da yeter bana.
Niye?
Tamam benim kazmamı da verin. Bir tane kazmam gitti.
Oo, başarı aldık, madalya. Wow, çok güzel bir şeymiş.
Mal daha yeni Getting Wood alıyor.
Ne çıktı?
Dur ya, yanlış oldu.
<laughs> Dur yanlış yeri kırıyorum.
Nerede nerede?
Ben de yapraklarını yontayım mı?
Ha.
Benimki bir dakika ya kasmaya başladı.
Bir dakika Mustafa'cığım.
Efendim.
O şeyi nereden alır bakıyoruz hani e, serverdeki canavarlar kapalı mı kapasız mı diye.
Abi server yerine geleceksin Monster bilmem nesi var ya oradan.
Aynen.
Abi siz ilk bölümde yapmadın mı?
Abicim şey yapsanıza.
Abi kırmasana altını.
Bana iki tane. Heh, bana şu yeter, şunu almayın.
İlk bölümde yaratıklar vardı vardı. Aşağıda hepsi vardı.
Yani
Aynen ben de gördüm, tamam. Ben gidiyorum sandal yapıp gezeceğim, bakacağım ne var ne yok diye.
abi yapma ya. Boş boşuna şey tahta harcıyoruz.
Ya yok oğlum bir etrafımızı biz keşfedelim. Bir şeyler var mı yok mu?
Neyse tahta kırılınca da keşke.
Herkes alsın, ben sandalımı yaptım, ben gidiyorum.
Tamam biz de gidelim.
Aha sapling çıktı. Sapling.
Ben bir şey bulursam getiririm ha. Lan buralarda öbür adalar gibi buralarda da ada var mı? Yoksa hep su mu?
Yok yok hepsi yok da.
Hepsi ya. Mustafa.
Niye kasıyor efendim?
Ya challenge var aslında, aslında bunun kesin de. Al sen şu sapling'i ek bir yere. Sapling niye diyorum ha? Sapling işte ya. Ben İngilizce oynuyorum kendileri.
Ben de İngilizce oynuyorum.
Ben Türkçe oynuyorum oğlum. Türkçe varken niye İngilizce oynayayım? Enayi miyim?
Al işte enayi.
Dur! Ana ada.
Adalarda yarim var.
Bu ne ya? Bu ağaç bayağı büyümüş. Neyse benim bir sürü odunum oldu.
Benim
Ha sizde yok ha.
Aha ada buldum. Ne var? Çiçek var, miçek var.
O, aa, olabilir, bazı adalar olabilir.
Çiçek var kanki.
Yunus şey bu. Yunus şey onların hani bitkileri var ya, onları yol. Tohum bulmaya çalış, tohum.
Tamam.
Ya çık. Ee, Mustafa.
Ne oldu?
Nerede lan o?
Mustafa yukarı çık.
Heh.
Benim şeyleri kır, gravelleri. Çakıl taşlarını yani. Yukarı çık, daha sonra şey yaparız.
Ne var buralarda?
Yukarı
Evet orada biraz odun var. Onları da sen al. Ben de bir yerden yardım ediyorum. Balta olmayınca çok uzun sürüyor. Şuna bak, yirmi yedi tane odunu elimle kırmışım. Yoruldu lan, parmaklarım kırıldı.
ben bu
Oğlum bunlardan çıkmıyor lan otlardan bir bok.
dökülürse onlar da dökülür, merak etme.
Ulan
Ama hala var ya.
Aynen.
Ne ağaç karşı.
Mustafa, Hunger Games yayınlandı lan.
Ha?
Ne?
Ha, o benim video yayınlandı. Şimdi diyor ki çevrim içi izle diyor. Klasörü aç diyor. Bir de kapat diyor. Ne yapayım?
Çevrim içi izleye tıkla.
İzledim.
O ne lan?
Mal izliyorsun direkt videoyu.
Ha video mu? Yükleyelim mi?
Videodayken diğer videoyu niye, niye izliyorsun ki? Boş ver, bırak. Kapa YouTube'u.
Hayır oğlum, videom yüklendi.
Abi.
Şey var ya. Hunger Games.
Ha.
O yüklendi.
Tamam, iyi o zaman.
Abi.
Bak izle bir bakalım.
Bak.
Ben,
Ben Hunger Games'in videosunu çekmem yani. Katiyen.
ben de çekmem.
Neden olduğunu videoda söylemeyin.
Neden?
Videoda söylemeyin diyorum. Neden diyor.
Neden? Neden? Nedenini bize paylaşır mısın Nurullah?
Ben söyleyeyim. Ben söyleyeyim mi?
Neden?
Nedenini bize paylaşır mısın Nurullah?
Ne kadar da iyi oynamadım ben. Hunger Games
Hayır.
Bak siz iyi oynamıyorsunuz ama ben yani on maçta dokuzunu alırım.
Hunger Games'te adını biliyorum fakat iyi oynayamıyorum.
Oğlum ben on maçta dokuzunu alırım.
Ya of bir iki
Tabi sor lan Mustafa ya.
Tabii lan.
dört tane sapling.
Oo, ağaç buldum. Hem de şey ağacı, orman ağacı var ya büyük ağaçlardan.
Ya sen nerede? Jungle'da şurada.
Jungle jungle. Oğlum onlar büyük yetişiyor lan.
Sen videodasın değil mi şu anda?
Ha?
Sen videodasın değil mi?
Evet oğlum videodayım, mal mısın ya? Sor soruyorsun soruyorsun soruyorsun.
Diğer videoyu izlesene kalkma video.
Ayıptır lan Dingül.
Lan şu.
Hadi ben, ben bir chest yapayım ya.
Gidip jungle buldum, ben gidiyorum.
Bak chest yapıyorum Mustafa. Odun ihtiyacınızı buradan karşılayın.
Bir dakika ben, ben yapayım da.
Oo, jungle şey lan. Oğlum gelin lan bence. Full ağaç full. Bence o ada lan, ada, vallahi ada buldum.
Neredesin?
Bak bana taş atsana taş.
Ne tarafa gittin?
Oğlum full ağaç bak, beni izleyin tam bekle yanınıza geliyorum.
Ne tarafa gittin?
Oğlum ben şu, şöyle bir taraflara gittim.
Gel.
Gelin.
Abi ağaçlara diktiğimiz bir küçük ada var. O, o taraftan mı gittin?
Yok bak şimdi bak bekle. Ben ben geri geliyorum, ondan sonra sizi oraya götüreceğim.
Sen geri gel bir. Benim teknem var. Yaptım.
Hayır Yunus gelme, ben sana tipileyim.
Yok oğlum tipilenme ya. O zaman oyunun canı çıkmıyor.
Kötülenme ya.
Ay canı çıkmıyor diyorum, zevki çıkmıyor.
Yani çıkmıyor. Oo, biri Skype'ye geldi. Abdülrezzak diyor. Şöyle benim.
Benim yüz iki tane odunum var. Odun ihtiyacımız olmayacak artık.
Aç.
Bu ne lan?
Açma lan.
Bekle ben.
Open Kazım Star.
Bekle ben sesi kısıyorum gelmesin.
Geliyor. Geliyor lan öküz gibi.
Ya çok saçma ya.
Lan şey söylesenize bana.
Abi ne taraftasın? Hadi gel şuraya Yunus.
Abicim yolu kaybettim galiba.
Ya mal ya.
Koordinatları.
Koordinatları söylesene.
X eksi doksan
Ha.
Z eksi yüz yetmiş dört.
Ya abi çok güzel koordinat verilmiş gibi bir de koordinat vermeyin ya.
X eksi doksan.
Tamam gördüm gördüm.
Ben seni görmedim ama.
Gözlük takıyorsun ondan. <laughs>
Niye lan?
Haha.
Ben göremiyorum. <laughs>
Ama lafı koydu.
Nurullah sen Mustafa'nın gözlük taktığını biliyor muydun?
Evet.
Bak. Lan oğlum o o fidanları niye öyle diktiniz lan? Onlar büyümez ki.
Aynen onu hangi mal gitti?
Ya ben öylesine gittim. Birisi büyüyor. Bak gelmiş ya. O tarafa mı gittin?
Abicim gelin benimle şimdi bak.
<laughs> Bir dakika.
Mustafa sen de şey yap.
Mustafa, Mustafa kayıya baksana. İçinde kimse yok değil mi?
Aynen.
Ben varım oğlum.
<laughs>
Gelin. Lan.
O tarafa mı gitti, gidiyoruz?
Hayır hayır bak bekle beni. Beni takip et.
Bir dakika ben kayıt yapayım. Bir dakika ben kayıt yapayım.
Ha ben.
Mustafa, Mustafa. Mustafa. Şu ağacı, ağacı, ağacı kestiğimiz yerde şey var.
Lan bir dakika. Ben kayıt yapıyorum.
Ee, sapling düşmüş suya.
Ana iki tane hem de.
Sapling nerede? Sap.
Durun oğlum beni bekleyin, uzaklaşmayın.
Ben gezeceğim.
Vallahi Ha nereye gittiniz amına koyayım?
Ne bileyim. Oha abi çok pis lakta kalmışsın. Yunus.
Aynen Yunus çok pis dakika.
Bir dakika ben.
Adam kayıkla geziyor güya. Kayıkta kimse yok. Bu tarafta
Neredesiniz ya? Oğlum ben sizi kaybettim.
Bir dakika beyler.
Oğlum, ben ortayı kaybettim.
Oo. Hani abi ben senin gittiğin tarafa doğru dümdüz gittim, hiçbir şey yok.
Nerede lan?
Ben do- geriye doğru gittim ya.
Lan biz hani şey, video yüklediğimiz nasıl bakıyorduk? Ha şuradan.
Ya abi bir dur. Videoda videolara mı bakıyorsun abi? Video çekerken şunu yapma ya.
Arkadaşlar, Ant Gaming Ant Gaming'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Hunger Games oynuyoruz. Açlık oyunları. O atmışım, tamamdır.
Neredesiniz?
Ben mekanın etrafı.
Ben şunu kapatayım. Şunu kapatayım.
Abi burada ada falan yok ya, kesiyor.
Şunu şunu kapatayım. Abicim var bak, bekle. Tamam hadi geleyim anne. Ben gidiyorum Mustafa, gel.
Dur dur.
Bekle. Bekle ben daha ta ne yapayım ya.
Yunus sen kayın üstünde bilmiyorsun ki şu anda yoksun.
Kayık hareket ediyor mu?
Ha.
O zaman izle. Bu kadar basit ya.
Abi siz bana koordinatları verin.
Bir dakika ya, kaç dakika olmuş bir bakayım.
Koordinatları verin.
Ananı ananı Yunus çarpacağız. Yunus.
Ko
Oğlum çarpma lan. Vallahi bak kırılıyor. Ben de seni kap.
koordi koordinatı ver çabuk, koordinatı ver.
Aynen bak.
Oğlum evin önünden beş altı metre uzandayız, gel.
Ya siz evin koordinatını verin.
beş altı yüz metre. Yine çarpacağım sana Yunus ki.
Bekle oğlum. Şu Nurullah bizi bulsun. Ya oğlum biz ne şu anda
Evin